Düzce'de ilki Düzce İl Halk Kütüphanesi'nde açılan Millet Kıraathanesi halkın kitap, gazete ve dergi okuyup sohbet edebileceği, bilgi paylaşımında bulunabileceği ve boş zamanlarını faydalı şekilde değerlendirebileceği zengin okuma imkanlarıyla donatılmış bir mekan olarak düzenlendi. Millet Kıraathanesi'nde çay ve çorba ikramları ücretsiz olarak halkın hizmetine sunuldu.
Mola verdik.
Millet Kıraathanesi'ni değerli- değerlendiriyorsunuz yani.
Aynen.
Nasıl buldunuz peki? Kıraathaneyi nasıl buldunuz?
E, güzel yani bence
Kullanışlı mı?
kullanışlı. Aynen.
Yani değerlendirilebilir yani.
Tabii canım. Güzel bir şey yani. Motive veriyor. Motive.
Teşekkürler.
Aynen.
Yani çok iyi buldum. Çok boş vaktimiz oluyordu. Burası çok iyi oldu bence. Gençler için de gayet iyi bir etkinlik oldu. Ee, teşekkür ediyoruz.
Ee, burada her türlü yayını bulabiliyorsunuz herhalde, değil mi?
Tabii tabii. Ee, her türlü imkanlarımız var. Ortam çok güzel. Ee, çalışanlar da çok güzel. Ortam gayet sıcak.
Valilikten yapılan açıklamada kıraathanenin Türk ve İslam tarihinde yabancı olmadığımız bir mekan geleneği olduğunu, zaman zaman bu gelenekten uzaklaşma söz konusu olsa da devirlerin değişimiyle birlikte insanları kitaplarla buluşturan mekanlar haline geldiğini belirtti. Boş vakitler kıraathanelerde kitap okuyarak ilmi, kültürel ve sanatsal sohbetlerin ya da okuyanı dinleyerek okuma etkinliklerinin yapıldığını belirtirken, bu geleneğin yeniden yaşatılması için Millet Kıraathanesi'nin Düzce İl Halk Kütüphanesi Müdürlüğü içerisinde halkın hizmetine sunulduğu kaydedildi.